Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu Genel Müdürlüğü Müfettiş Yardımcılığı Giriş Sınavı ilanı paylaştı. Değerli dostlarım, beş adet müfettiş yardımcısı alınacak. Ben şimdi size tüm şartları anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın arkadaşlar, maden, jeoloji, jeofizik, kimya, makina, inşaat veya elektrik mühendisliği yetiştiren fakülteleri veya bunlara denkli yetkili makamlarca kabul edilen yerli ve yabancı eğitim kurumlarından birisini bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu kesin arkadaşlar. Ve değerli dostlarım, otuz beş yaşını doldurmamış olmanız lazım. Yani sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen altı ve daha sonra doğmuş olanlar müracaat edebiliyor. Kesinlikle arkadaşlar bir ceza ile hükümlü olmamış olmanız lazım. Ve daha sonra bakın K P S S P bir puan türünden iki bin on dokuz ve iki bin yirmi puanından seksen ve üzerinde puan almış olmanız lazım. İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerinden birisinden olmak üzere Y D S'den yetmiş ve üzerinde puan almış olmanız gerekiyor. Sonra arkadaşlar bakın, gerekli belgeler, yazılı sınavı öncesi istenen belgeler. Bakın başvurular yirmi altı sıfır yedi ile başlıyor. yirmi sıfır sekiz iki bin yirmi bir günü saat işte yirmi üç elli dokuza kadar devam ediyor. Bakın t k i nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapacaksınız. Bu online olacak arkadaşlar. E-Devlet üzerinden de yapabilirsiniz. Ve belgelerinizi yüklüyorsunuz. Bakın son altı ay içerisinde çekilmiş bir tane fotoğraf da lazım. Bakın yazılı sınav şekli ve konuları. Şimdi ben bunu tek tek okumayacağım arkadaşlar. Siz böyle biraz bakın. Bakın hukuk ve kompozisyon alanında. Başvuru şekli arkadaşlar. Az önce söyledik. Değerli dostlarım. Daha sonra başvuru adresi bakın dedi ki t k i nokta gov nokta t r ve arkadaşlar yirmi katı mülakata çağır, sınava çağrılacak pardon. Ve kurallar, esaslar var. Sonra sınava girecek işte soru zarfını açıldıktan sonra işte gelenler sınava alınmayacaktır gibisinden. Ve yazılı sınav tarihi sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi bir günü Ankara'da yapılacaktır. Yazılı sınavın değerlendirilmesi var. altmış beş ve üzerinde puan almış olmanız lazım. Ve daha sonra arkadaşlar bakın bu arada soru ve sonuçlara itiraz için de yüz T L bir ödeme yapmanız gerekecek eğer daha sonra. Ve akabinde sözlü sınav var değerli dostlarım. Yani bu kadar büyük başarılara imza attıktan sonra bir de sözlü sınav olacaksınız. Keşke sözlü sınavların hepsi kaldırılmış olsaydı ama maalesef var. Sözlü sınavdan da altmış beş ve üzerinde puan almanız gerekiyor ve konuları da burada. Giriş sınavı notu, sözlü sınav sonuçlarına itiraz. Ve değerli dostlarım bakın bir sorunuz olursa bakın en altta sıfır üç yüz on iki diye başlıyor. Bu numaradan da sorup öğrenebilirsiniz. Kendinize çok